Evet arkadaşlar, işte çama getirdik. Arılarımızı dizdik şu anda. Şu güzelliğe bakın. Hem bu arada. Arılarımız şu anda şöyle her yeri göstereyim size. Tabii bugün dün gece geldikleri için bugün darmadağın etrafı keşfediyorlar. Şöyle uçuşlarını çekebilirsem. Şu anda yani her yere geziyorlar. Burada birçok arıcı var arkadaşlar. Meslektaşlarım. Şöyle üzerlerine taş koydum. Herhangi bir rüzgar burada rüzgar var bayağı. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir uçuş yeri de çok güzel. Zaten böyle yerlerini mesela koyacağınız yeri koyacağınız zaman böyle uçuş güzergahı güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela şu gölge tarafa da konulabilirdi. Ama şöyle koydum, olmazsa geri tekrar şöyle gölgeye çekebilirim. Öyle arkadaşlar, işte bugün bunları bakmaya geldim. 30 kilometre bir evden şey var, mesafem var. Arılar çok bak görünebiliyorsa bayağı uçuşuyorlar, karma karışık. Bir sağa bir sola gidiyorlar. Büyük bir ihtimal yer keşfediyordur. Arkadaşlar şeyde arı koyacağınız yerde su önemli. Suyu ben şurada bulduk ben. Mesela ben yakın bir yere koydum arı kovanlarını. Su burada var çünkü. Hemen küçük bir yerde su akıyor. Zaten arılar da var orada. Arkadaşlar şöyle tabiatın güzelliğine bakın. Hemen arkadaşlar işte su az bir yer akıyor dağdan. Biraz içine şey koydum. Çalı çırpı. Arılar boğulmasın diye. Daha rahat içebilirler. Söylemek istediğim bunlar arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Gelecek hafta çok güzel şeyler vereceğim. Arılarla tüyolar. Bu benim dede mesleğimdi. Eskiden dedem yapıyordu. Ama teknik olarak hep bütün bilgilere kendim sahibim. Tabii eski yani 50 yıllık bir arıcıya bile sordum arkadaşlar. Sorduk, araştırdık, öğrendik. Herkes öğrenebilir. Dağları çekeyim size arkadaşlar bir de. Ne kadar güzel ya. O dağlarda birçok arı vardır burada. Oğullardan kaçmışlardır. Neyse arkadaşlar. Bütün meslektaşları, abilerimize, ablalarımıza ellerinden öper, saygılar ve selamlar dilerim. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.